N T V Radyo'da Haber ve Hayat var. Hayat var.
Bugün iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Otizm farkındalığı nasıl aktarılabilir? Otizmli bireyin iletişim kurabilmesi için neye dikkat etmeli? Otizm genellikle ilk üç yaşta başlayan ve hayat boyu devam eden, kişinin etrafıyla sözel ve sözel olmayan şekilde uygun ilişki kuramaması şeklinde ifade edebileceğimiz gelişimsel bir bozukluk. Günümüzde basit testlerle tanısı erken konulabiliyor. Otizmli Çocuk Annesi ve Özel Çocuklar Eğitim ve Dayanışma Derneği Başkanı Parin Yakupyan bu konuda sorularımızı yanıtlayacak. Parin Hanım merhaba, sizin anne kimliğinizle başlayalım isterseniz sohbetimize.
Merhaba Ayhan Bey, teşekkür ediyoruz otizm farkındalığına vermiş olduğunuz destek için. Evet, tüm kimliklerin yanı sıra hepsinin önemli, daha önemlisi, hepsinden daha önemlisi yirmi bir yaşında otizmli bir birey annesiyim. on dokuz yıldır otizmle mücadele ediyorum. Bu mücadele sadece Garen'in otizmiyle yaşadığımız problemden öte toplum farkındalığı üzerine çalışmalar yürütüyoruz.
Oğlunuzun adı Garen, tanıyoruz ve bildiğimiz kadarıyla Garen seneye otizm tanısını alalı yirmi yıl olacak.
Garen. Doğru.
Nasıl geçti bu otizmli yirmi yıl?
Valla ben on dokuz sene önce bir doktor koltuğunda öldüğümü zannetmiştim. Dünyanın sonunun geldiğini zannetmiştim. Oysa o bir yeniden doğuşmuş. Aslında ben yirmi yaşında olan da bir hayat sürdürüyorum. Yani bir otizmli evlat büyütürken bir de kendimi de aslında nasıl geliştiğime, nasıl çalışmalar yaptığıma görerek ben de aslında yeniden doğdum diyebilirim. Nasıl geçti derseniz tabii ki ciddi travmalarla geçti. Yani hep ben otizmle ilgili şunu ifade ediyorum. Otizm keşke ile iyi ki arasındaki böyle bir yaman çelişki. Otizmin kattıkları çok ama götürdükleri de çok. O ilk tanıdan itibaren bir doktor koltuğunda başlayan travma, hani bir otizm tanısıyla başlayan travma, çünkü hiç beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkıyor. Hiç beklemiyorsunuz çünkü görüntüde bir şey yok. Böyle bir şey ummuyorsunuz doktor muayenehanesine giderken ya da en azından ben ummamıştım. Ve orada o başlayan travma çeşitli zamanlarda tekrarlanan travmalarla devam etti. İlk tanının şoku çok ciddi bir şok. İnsanlar en çok orada dağılıyorlar ve çok ciddi bir problem yaşıyorlar. İşte depresyon, kızgınlık, inkar, o bütün o travma sonrası süreçler otizm tanısında da yaşandı ve bende de yaşandı. Sonrasında çocuğunuzla özel eğitimle ilgili bir şeyleri yoluna koyduğunuzda, yani kendi oğlumla ilgili yoluna koyduğumda artık tamam işler düzeldi, ne yapacağımı biliyorum, önümde bir reçete var ve yapacağım şeyi biliyorum derken bu sefer de toplum baskısıyla karşılaşıyorsunuz, toplum stigmasıyla karşılaşıyorsunuz.
Eğitimci tarafınızdan devam edelim isterseniz Parin Hanım. Özel eğitimin otizmli çocuklar için neden çok önemli olduğu anlaşılabildi mi sizce?
Yani henüz anlaşılamadı Ayhan Bey. Çünkü bu işin maalesef bir prosedüre bağlanmış değil. Bu bir hani şeker hastalığı olur, bunun bir tedavi şekli vardır ve herkes az çok, her hekim aynı tedavi metodunu uygular. Ama otizm için hala bir tedavi prosedürü yok. Hala bir müdahale prosedürü yok. Tedavi belki biraz iddialı bir kelime.
Müdahale prosedürü yok. Yani bir hekim çocuğa tanı koyup veya otizm belirtilerinden bahsedip bu çocuğun tek ilacı eğitimdir, hemen eğitime gidin derken bir başka hekim yani bir üç yaşına kadar bekleyelim bakalım, işte kreşe git, gitsin, oyun oynayın, çocuğunuzla ilgilenin, sosyalleştirin diye diyebiliyor. Bir de şöyle bir algı var. Zannediliyor ki özel eğitim sadece otizmli çocuklara uygulanabiliyor. Oysa özel eğitim şöyle bir şey. Çocukta ilk farklılıkları fark ettiğimiz anda, bir takım sorunlar olduğunu düşündüğümüz anda, yani illa bir otizm tanısı almak gerekmiyor. Çünkü otizm tanısı genelde üç yaşından sonra konuluyor. Ama on sekiz aylıktan itibaren bizim yapabileceğimiz çok şey var ve işte asıl o zaman biz çocuklarımızın hayatına çok ciddi dokunabiliyoruz. Onun için özel eğitim bizim çocuğumuzun kendiliğinden öğrenemediği bir takım becerileri öğretmek aslında. Yani otizmi veya başka bir şeyi tedavi etmek değil. Çocuğumuzun davranış problemlerini, çocuğumuzun öğrenemediği bilişsel becerileri çocuğumuza öğretmek, davranış problemlerini doğru iletişim metotlarını yerine koyarak gidermek ve bu toplumda otizmine rağmen var olmasını sağlamak. Çünkü biz şunu biliyoruz ki otizmi olan ve hayata karışabilen, üniversite okuyabilen, meslek sahibi olabilen pek çok birey var. Biz aslında daha çok bunu sağlamaya çalışıyoruz. Yani evet, çocukların hayatında çok büyük farklar oluşturuyoruz. Hatta doktor tanılarını kaldırttığımız çocuklarımız da var özel eğitimle. Ama asıl gayemiz otizmin oluşturduğu defektleri ve engelleri bir nebze bilişsel düzeyi geliştirerek kaldırmak ve tolere etmesini sağlamak.
Sizin az önce anlattıklarınızdan tabii ki en net anladığımız şu, gelişim süreci devam eden çocukların, bireylerin en net sorunu sokak, yani dışarıdaki insanlar. Toplumun otizmli bireylere ve ailelere yaklaşımları nasıl olmalı? Destek olmak için neler yapabiliriz ve doğru bilinen yanlışlar neler?
Evet, çok teşekkür ediyorum bu sorunuza. Çünkü bizim en büyük sorunumuz gerçekten toplumda yaşanıyor. Çünkü daha aile içinden başlayarak, yani babaların uzaklaşmasından başlayarak, ki böyle ailelerimiz de var biliyorsunuz, otizm tanısından sonra dağılan pek çok ailemiz var. Daha aile içinden başlayarak apartmanda devam eden, markette devam eden, işte toplu taşımacılıkta devam eden, okullarda devam eden bir ayrımcılık var. Şimdi bir taraftan belki yanlış bilindiği için otizm bulaşabilir. Benim çocuğum da davranış problemleri öğrenir. Benim çocuğum da o çocuk gibi davranmaya başlar diyerek biz çocuklarımızın yanında otizmli bireyler istemiyoruz. Zannediyoruz ki taklit ederek aynı biz çocuklar onlar gibi de olabilirler. Oysa böyle bir şey yok. Toplum desteğiyle otizmli çocuklarımızın kabulünü sağlayabiliyoruz ve çocuklarımızın da gelişimini sağlayabiliyoruz. Eğer biz toplumdan çocuklarımızı tecrit edersek, yani şöyle bir şey söyleniyor Ayhan Bey. Diyorlar ki çocuklarınız neden kendisi gibi çocuklarla bir arada okumuyor da siz kaynaştırmaya zorluyorsunuz? Niye bizim çocuklarımızın yanında okumasını istiyorsunuz? Böyle bir dünya yok. Yani bugün çok gelişmiş ülkelere baktığınızda otizmli bireyler tecrit edilmiyor. Normal gelişen bireylerle birlikte bir takım desteklerle okuyabiliyorlar.
Ve okudukları zaman da bir süre sonra bakıyorsunuz otizmli bireyi ayıramıyorsunuz siz normal gelişen bireyden. Biz çok bununla ilgili videolar gördük, eğitimler gördük. Ama biz burada ne yapıyoruz? Hayır, bu çocuk normal gelişen çocuklarla okuyamaz diyoruz. Onları kendisi gibi gelişen otizmli bireylerle bir araya koyuyoruz. Bu sefer çocuk ne yapıyor? Taklit edebileceği bir birey yok. Yanlış davranışlar çoğalıyor. Onun için şunu söyleyebiliriz. Otizm bulaşıcı değil. Otizm bir hastalık değil. Ve bir, bu bir toplumsal sorun. Toplum halk sağlığı bu. Eğer biz bu otizmli bireyi içimize alıp onun gelişimine sağ destek olursak aslında toplum da iyileşecek. Toplumdaki tek başarı akademik başarı değil. Toplumun şu anda gittikçe bu işte cinnet olayları artıyor, vahşet artıyor, şiddet artıyor görüyoruz. Yani her gün bir şiddet haberi okuyoruz. Oysa bizim otizmli bireylerimizde çocuk sadece kendini ifade edemediği zaman ufak tefek sıkıntıları olabiliyor. Ki biz çocuklarımıza kendini doğru ifade etmeyi öğrettiğimizde, yani canı acıdığında canını yandığını ifade edebildiğinde veya rahatsız olduğunda rahatsız olduğunu ifade edebildiğinde, ki biz bunu özel eğitimle sağlıyoruz. İşte o zaman çocuklarımızın kesinlikle bırakın şiddeti, o kadar büyük sevgi dolu bir kalpleri var ki herkese kucaklıyorlar. Benim oğlum, yani Instagram hesabından vesaire izleyenler bilir. Oğluma diyorum ki en çok kimi seviyorsun Garen diyorum. Sen dahil herkesi diyor. Hayır diyorum, sadece beni sevmelisin. En, en çok sevdiğin kişi ben olmalıyım. Ben senin annenim diyorum. Hayır diyor, ben hümanistim. Ben bütün insanları seviyorum. Ben seni ayıramam diğer insanlardan diyor. Yani evet, benim oğlum kendini ifade edebilen verbal bir çocuk, konuşabilen bir çocuk ama kendini ifade edemeyen otizmliler için de böyle. Siz onlara doğru yaklaştığınızda, sevgiyle yaklaştığınızda eminim karşılığını alıyorsunuz. Sevgiyle kucaklayalım, ailesine destek verelim. Hiçbir şey yapamıyorsak da, bilmiyorsak da ne yapmamız gerektiğini yargılamayalım veya kötü davranmayalım. Yani şimdi biliyorsunuz bir anneler var böyle her yerde en doğrusunu bildiğini düşünen ve her yerde çocuk şöyle büyütülür, böyle yapılır, böyle yapılırsa çocuğunuz şöyle olur diyen anneler var toplumda. Çoğaldı bunlar. Böyle bir şey yok. Yani her çocuk, tabii ki eğitim çok önemli. Aile içi eğitim çok çok önemli. Ama her çocuk kendi özeliyle büyüyor. Ve otizm ailenin sorunu değil. Aileden kaynaklanan, herhangi bir akraba evliliğinden kaynaklanan veya ailenin maddi bağımlısı olmasından kaynaklanan veya annenin soğukluğundan buzdolabı annesi olmasından kaynaklanan bir durum değil. Yani bunlar hep toplumda söylendiği için yanlış bilinenleri ben bir taraftan da adlandırmaya çalışıyorum. Böyle bir durum değil. Otizm bugün herkesin başına gelebilecek, her ailenin bir otizmli çocuğu olabilir. Yani bunu bilmesi gerekiyor. Çocuğu olmayabilir, yeğeni olabilir. Yeğeni olmayabilir, kardeşi olabilir. Kardeşi olmayabilir, torunu olabilir. Yani nerede otizmin karşımıza çıkacağını bilmiyoruz. Ve otizm şu anda görülme oranı yüzde iki toplumda. Yani bu çok ciddi bir oran. Biz tanı aldığımızda beş yüzde bir deniliyordu. Şu an elli dörtte bir deniliyor. Yani klinikler ilk açıldığında, Çapa'daki psikiyatri kliniği ilk açıldığında haftada bir otizm klini, otizm vaka gelirken şu an artık yetmiyor hastaneler. Yani gidin bugün bir psikiyatri kliniğine, giden vakaların büyük bir çoğunluğu otizmli çocuklar. Ciddi bir artış var ve bu artışı da önlemenin yolu erken dönemdeki erken farkındalık, erken eğitim ve toplum desteği.
Otizmli çocuk annesi ve Özel Çocuklar Eğitim ve Dayanışma Derneği Başkanı Parin Yakupyan, iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü'ne özel sorularımızı yanıtladı.
N T V Radyo'da haber ve hayat var. Hayat var.